Arkadaşlar merhaba, annem bana yemek yapıyor. Ben de annemi isteyeceğim video çekmek için. Annem video çekmek istedi. Şimdi ben okula başlayacağım birazdan. Ama daha bir ay kaldı okula başlamam için. Şöyle tava burada arkadaşlar. Babama yemek yedi. Babam kavun yedi ya. De, şurada hala kavun vardı bizim için. Ama Fethi iyi değil. Babam kavunu orada bırakmıştı. Oraya koydum bari ama annem bana sucuk yapıyor. Salam yani sucuk. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle altında var ya. Ama şimdi yapmayacak, video çekiyor. Ama tavamız
Diye yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Evet yapıyoruz. Şimdi pişiriyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Yağ döküyorsun. Yağ dök anne. Çocuklara göre de yağ dökmek.
Çocuklara göre bir yağ dökmek.
Evet. Dur.
Ya biraz kızarsın mı Damla?
Birazcık yok ya. Şöyle arkadaşlar koyuyoruz. Ben şöyle koyuyorum birkaç tane. Pişirelim. Elim yanmıyor bu arada arkadaşlar. Çünkü ben elim şimdi ona dokunmuyorum. Birkaç tane. Birkaç tane daha koyayım. Bir tane daha. Şöyle. Yeter mi? Tamam. Arkadaşlar şöyle pişiyor. Yeter anne. Tamam şöyle koyayım. Şöyle koyalım. Ama arkadaşlar biz şu an böyle pişiyor tavamız. Kaşık alacağız. Bir tane de anne. Bir tane kaşık alacağız. Şöyle beraber. Bakın şöyle yapacağız. Şöyle pişiriyoruz. Yapacağız.
Yaklaşmıyoruz değil mi tüpe hiç?
Evet. Çünkü biz yanarız.
Çok uzakta duruyoruz.
Evet. Çünkü yanıyoruz.
Evet. Tamam. Bırakalım pişsin.
Evet arkadaşlar video abone olmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.